Firmamızın markalaşıyor olması veya yıldızlaşıyor olması çok memnuniyet verici bir durum. Bu kendi şirketimiz bünyesinde değil de halkın gözünde, müşterilerimizin gözünde bunları duymak çok daha güzel, çok daha anlamlı. Müşterilerimizin gözünde yıldızlaşmak bizim zaten en büyük hedefimiz. Hedefimize doğru giderken biz sistemimizi daha da geliştirerek, müşterinin beklentilerine daha da çok ulaşmaya çalışarak, müşteri memnuniyetini daha da artırarak hizmete devam edeceğiz. Şimdi Kahramanmaraş'ta biz inşaat sektörünün dışında PVC ve çelik kapı sektöründe artık söz sahibi bir firmayız. Birçok büyük projelerde şu anda anlaşmalarımız, sözleşmelerimiz mevcut. Ve bu hizmet noktasında müteahhit arkadaşlar bölgede, şehirde, hatta şehir dışına da hizmet veriyoruz. Bizim farkımızı hissediyorlar. Biz çünkü sistemli çalışmayı hedefliyoruz, sistem kurmayı hedefliyoruz. Bizim kurmuş olduğumuz sistem müteahhit arkadaşların bizim kalemimizde kendilerine çok büyük rahatlık sağlatıyor. Bu konuda da bizim ayrıcalığımızı hissediyorlar. PVC ve çelik kapı sektöründe en büyük açıklık işin montajı yapıldıktan sonra geri dönüşümü. Firmamız geri dönüşüm noktasında her an hazır ekipler bulunduruyor. Bir müşteri bize PVC veya çelik kapı eksiklerini, ihtiyaçlarını ilettiği anda biz en kısa sürede müdahale ediyoruz. Bunun için montaj ekibimizin dışında servis ekibimiz her dakika mevcut. Artı inşaatlarımızı takip eden, inşaatlarımızın durumlarını takip eden ekiplerimiz her dakika mevcut. Şimdi Kahramanmaraş büyükşehir olduktan sonra şu anda halkın, müteahhitlerin, tüm iş çevrelerinin şehirdeki değişimi izlemesi durumu oluştu. Şimdi biz inşaat sektöründe 8-10 blokluk inşaat yaparken şimdi inşaatlar monotonlaşıyor.
Yapmış olduğumuz birinci inşaat aynı ise, ikinci inşaat aynı ise, 10. inşaat aynı ise milletin beklentilerini ölçerek onların beklediği standartlarda hizmet verebilmek. Daha değişik projelere imza atmak, sosyal projelere imza atmak. Yani şu anda Maraş'ta bazı arkadaşlar var, bazı firmalar var. Yani çok güzel projelere imza atıyorlar. Bizim şirket olarak hedefimiz nedir? Yani bir bölgede bir inşaat yaptığımızda o bölgede 15 tane, 20 tane inşaat var iken onun içinde kendini hissettirebilen inşaat olabilmek. Yoksa kafanı kaldırdığında, baktığında her taraf inşaat, her taraf apartman. Ama apartmanın diğer apartmandan farkı ne? Firma olarak biz bunu hedefliyoruz. Şimdi bizim personellerimiz çok genç, çok dinamik. Ama hani atalarımızın bir sözü var. Akıl yaşta değil başta. Ve gençlere imkan verilmeli. Çünkü bizim yani yürümeye değil, koşmaya hedefleyen personellere ihtiyacımız var. Ve çok şükür bizim tabanımızda çok genç, çok dinamik, yaşı genç olmasına rağmen 7-8 yıllık tecrübeye ulaşmış altyapımız var. Şimdi biz Göksunlu olarak Göksun'umuza bir hizmet katmak için Akıraç firmasıyla Göksun'a kısmet olursa çok güzel projeler, çok güzel alanlar, çok güzel ortamlar veya iş alanları sağlamayı hedefliyoruz. Kısmet olursa Cumhuriyet Mahallesi'nde 32 daireden oluşan 2 blokluk, Göksun'da ilk olacak, her dairesinde sauna bulunan saunalı bir site yapacağız. Sitemizin çevre düzeni, ağaçlandırması, aydınlatması, çocuk oyun sahası, havuzu, kendi mahallesinde bölgeyi marka değerini yükseltecek. Ayrıca firmamız taahhüt işleri yapacak. Kasabalarda, köylerde veya Göksun merkezde bahçesine, bağına herhangi bir şekilde inşaat yapmak isteyen hemşerilerimiz bize gelerek biz onlara anahtar teslim fiyatı sunmayı planlıyoruz.
Evet sevgili seyirciler, Sektörde Yaşam programı firmalarını tanıtmaya devam ederken işte Kıraç İnşaat'ı da kendi ağzından öğrendik. Kahramanmaraş'ın sektöründe parlayan yıldız olduğunu öğrendik. Son olarak neler söylemek istersiniz?
Bizi tercih eden tüm müşterilerimize tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Bizimle ilgili herhangi bir problemleri olduğunda sadece bize söylemeleri yeter. Bunu özellikle ifade etmek istiyoruz. Bizi tercih ettikleri için teşekkür ediyoruz.